Ne? Fortnite'da Squid Game mi? Evet, Fortnite'a Squid Game eklendi. Hem skinler hem de yenidene ne geldi bilmiyorum, <laughs> bakacağız. Yenidene eklenmiş. Şimdi ilk başta skinlere bakarak başlayalım fazla geç kalmadan. Şöyle burada direkt 3000'e paket alabiliyorsunuz. Bütün skinler sanırım. Evet, bütün skinleri alabiliyorsunuz. Onun haricinde böyle gördüğünüz oyun muhafızı pembe, oyun yöneticisi bu siyah. Burada cam köprü felaket zedesi, bu ölmüş bu arkadaş cam köprüde. Bunlar gerçek karakterler mi, diziden karakterler mi bilmiyorum. Bakın burada da var. Aa, bu ne? Sırt şeyi. Şeker gayet güzel. Cici kutusu, bu da çanta. Bu biraz sakıncalı. Burada yine mesela Jegok gabazıymış bu da. Ben alacak olsaydım açıkçası ya oyun yöneticisi ya oyun muhafızını alırdım ama şimdi almayacağım. Neden? Çünkü ben hiç izlemedim. Pek de sevmem Squid Game'i ama şimdi de yenidendeki oyun moduna hemen bakalım. Oo, bekleme yerine bakın. Squid Game'deki yeri yapmışlar. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Haritaya da bakacağım. Şurası sanırım Squid Game ile ilgili. Oyuncu gücü. Kaçak kavşak. Ha, kavşakmış pardon. Harita çok değişmiş. Yönetici yiyecekleri çok acayip. Bayağı da büyük. Yani hiç küçük de değil yani. Bayağı büyük. Şuradaki evlere atlayacağım. Şöyle bir bakalım yine buraya. Bayağı aynısını yapmışlar. Zaten oyun modu vardı ya, oradaki de aynıydı. 40 kişi toplaşıyoruz. Bununla da Gangnam Style oynayalım. Ne oluyor lan? Skin de değiştirecektim, unuttum ya. Bruno Mars kaldık neyse. Öyle bir haritaya bakış atıyorum. Hakikaten Squid Game tarzı renkler falan. Bayağı renkli bir harita. Oo, şurası ne lan? Şuradan aşağı falan iniliyor. İnmeyeceğim oraya. Orası beni korkuttu. Şöyle bir atlayalım. Oo.
Şöyle atlayalım. Oh.
Buradan Cem Saraç'a selam olsun. İzliyor bizi kendisi sağ olsun. Bize gelmedi mi lan buraya? Var gelen. Neredeler? Eyvah eyvah, onu alamadık. Başımıza bela olacak, ben size söyleyeyim. Ne dans etme bombası mı gelmiş tekrar? Biri daha iniyor. Lan doğru düzgün. Aynen. Millete atıp dans ettireceğiz bunu. Sonra da öldüreceğiz. Ben birazdan burada öleceğim.
Merak etmeyin, ben sizin huzurunuzda ölecek kadar talihli birisi değilim.
Haberiniz olsun. Ulan başıma bela mısın lan sen? Çok acayip. Lan kapışın kendi aranızda biraz. Kapışın lan. Lan aynı yerdesiniz oğlum. Öl lan öl. Kaç kez sıkacağım. Allah kahretsin. Aa, ölmüyor. Şaka gibi. Eyvah eyvah, dans ettirdi bizi. <laughs> Biz de attık, adamı tutturamadık, adam tutturdu. Lan lootlanmadık da. Herif lootlandı, biz lootlanmadık da. Çatıya çıkacağım, çatıya çıkacağım. Neredesin?
Oh be! Öldü çok şükür. Ama bitmedi. Yani daha bitmemiş olması lazım. Hemen oraya atlayıp lootlarsam beni avlarlar gibi geliyor. Gene bir. Çünkü hiç çatışma sesi de duymadım açıkçası. Tamam, şunun yerine şunu alalım. Envanter düzeni yapmaya korkuyorum. Biri bir şey atıyor lan, ne atıyor? Bakın her şeyi sahte görüyorsunuz arkadaşlar. İnekler bile gerçek değil. İşte Squid Game bu. Squid Game sevenler, Squid Game'i izleyenler. Ulan nasıl tırmandım lan buraya? Yorumlara Squid Game yaz. Ben yazmıyorum çünkü ben izlemedim. Ama yazanlara da Allah kahretsin ya. Elim ayağıma dolandı. Aç şunu. Başka silah çıkmıyor galiba arkadaşlar. Squid Game'de sadece tek silah türü var. Çekici alalım. <laughs> Ama şunun yerine şunu alalım. Şu adamda da bir şeyler var ama korkuyorum. Aynen böyle duralım. Tamam, güzel. Alandayız. Burayı lootlayalım. Kimse yok gibi. Ne oldu diğer adamlara bilmiyorum. Ne oluyor oğlum ya? Güzel, şunları da aldık. Büyük şey vardı. Çık yukarıya. Çatışma tabancası geç. Bunu içelim hemen. Hala alandayız. Şanslı bir şeydeyiz. Bu güzel oldu. Şanslı olmamız. <laughs> Şanslı olmamız güzel oldu. Kötü olmaz zaten. Şanslı olmak niye kötü olsun? Ama belli olmaz bu işler. Abi nerede bu sandık? Oy, şunun yerine şunu alırım. Şunun yerine de şunu alırım. Aynen öyle. Hadi bakayım. Acaba birinin silah yerine mi alsaydım ama neyse. Alana doğru ilerleyelim. Olaylar aynen bu şekilde. Bakın sahte inekler falan. Squid Game'deyiz aga, hiçbir şey gerçek değil. Burada bizi test amaçlı tutuyorlar. Bak burada bir şey var. Bak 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 bak, mavi sandık var. Mavi sandık. Ver güzel bir AR. Allah seni kahretsin. Ama alacağım. Neden? Kalkan tüpünü almayacağım. Şöyle yapacağım. Bunu birinci silah olarak kullanacağım. Yakında çok kötüyüz. Ama idare ederiz. Siz bana bırakın, merak etmeyin. Abine güven.
Rahat ol kardeşim. Her zaman buradayız. Yarra.
Aynen öyle. Bunun üstüne çıkış var mı lan? Yürü bakayım. Şey atmak istemiyorum açıkçası. One tuz atmak istemiyorum ama beni buna mecbur bırakacak gibi bırakmadı. İçinden de hiçbir şey çıkmayacak ya. Hakikaten hiçbir şey çıkmadı. Buradan kayaraktan inelim aşağıya. Bu ne? Burada bir şey var. Bir başta bir adam gördük, ondan sonra çok iyi. Lootlamışlar, bunu almamışlar. Çok zengin adamlar inmiş buraya. Aa, mavi sandığı da açmamışlar buraya var ya. İşte oyun kurucusu inmiş buraya. Oyun yöneticileri inmiş. <laughs> Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorum?
Bunu değil tabii ki de. Şunu alır mısın artık? Bu ne lan? Planör. Ne işe yarıyor? Bir yerden falan atlamak lazım bunun için galiba, kalsın. Hiç kullanmadım daha önce, ilk görüşüm. 3 tane mor silahımız var. İkisi dürbünün, öyle bir sıkıntımız var. Dürbün açması bir zaman. SMG'nin dürbünlüsünü de çok sevmem ama verdiler, kullanacağız. Şöyle bir alana bakalım, güzel. Burayı da lootlamışlar. Birileri iniyor. Biz daha ölmedik. Yenidendeyiz, ölmedik. Mermimizi de fullledik. Yani iyi gidiyoruz, şanssız öleceğiz, ben size söyleyeyim. Öl lan sen de. Ulan o kaçtı elimizden var ya.
Bir sniper'ım olaydı. Bir sniper'ım olaydı seni var ya çok fena avlayacak. Ne var orada? O Scar var. Ama mavi geç. Şöyle mermilerimizi bir kontrol ettik. Oradan bir baskın yiyebiliriz. Yerimiz iyi gibi. Buradan mermimizi geri fullleyelim. Sınırsız mermimiz var tarzı bir şey. 3 el oynasak bitmez mermimiz. Lavuk bir yere gitti. Korktu tabi. Buradan da iniş var. Oğlum her şey çok acayip lan. Bak bak aslında buralardan kontrol ediyorlar, görüyor musunuz mu? Anladınız mı? Buralar gizli yer ya. Buralardan oyun yöneticileri kontrol ediyor. Bakın burası bir sığınak. Köyde yaşayan Squid Game'ler, Squid Game'giller bilmiyorlar. Adam var ya cennete düştü. <laughs> Geri cehenneme yolladım onu arkadaşlar, merak etmeyin. Geri cehennemin derinliklerine yolladım. Armağan olsun. Buradan iblise Lucifer'a armağan ediyorum. Şuraya biri iniyor gene. Daha ne çok loot var lan burada. Buraya inen adam ne oldu? Adem bir tane adama sıktık, o kayboldu. Ona ne oldu acaba? Onu çok merak ediyorum. Bak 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 bak, Chun-Li'ye bak. Chun-Li'ye bak sen. Lootlanacakmış orada. Gerçi lootlandı. Yani şey yapamadık. Karşı çıkamadık. Şuradan bir yerden çıkacak. Bu tepeye çıkacak. Şurada bir hareketlilik gördüm. Ama hayırlısı olsun bakalım. 14 kişi kaldı. Yeniden canlanma bitiyor. Biz ölmedik. Acaba bir ölsek mi? Birilerine dalıp bilerek ölsek mi? Taktiksel pompalı hızlı mı sıkıyor? Atış hızı 1.5. Hızlı demek. Yani basılı tutmak lazım herhalde. Deneyeceğim ya. Aynen basılı tutmak lazım. Savaş anında öğrenmektense iki mermi boşa harcar ses yaparım daha iyi. Level'ımı atlarım aga. Bu sezonu çok kasamadım. Çok oynayamadım. Sezonun kaçıncı seviyesindesiniz arkadaşlar? Onu da yazın. Kaç seviyesiniz şu an yazın. Ben de boş boş sağa sola gidiyorum. Burada bir şeyler var. Lüzumlu limanın çatısı bizim mekan gibi duruyor. Ama şu an çıkmayacağım. Yerimiz güzel yani, niye çıkayım ki? Oraya çıkarsam bu sefer buradan gelen biri de beni öldürür. Yani kendi taktiğimi bana karşı kullanmış olurlar. Ulan gene mi? Ulan bu sıktığımız mı acaba? Ay bunu sıkıyorum sıkıyorum öldüremiyorum, kaçıyor elimden ya. Şu ağaç görüşümü kapatıyor ama beni de koruyor. Neyse biraz bir canını yaktık. Ne iş? Dünyanın en kötü eğimi. Herif sniper sıkıyor. Ben burada bu eğimle biri iniyor. Havada bir iki tane vuraydım iyiydi. Şunu öldürmem lazım hemen. Tamam öldürdük, güzel. Yalan yok ama biraz bir canımızı yaktı. Öyle geri doldururuz ama sıkıntı yok. Bakalım B'ye geçer misin abi? Loot'u var mıymış? O ne lan? Bunu geç. Bunda şunun yerine şunu alabiliriz biliyor musun? Çok hızlı sıkıyordur herhalde P90. Genelde hızlı sıkar <laughs> oyunlarda. Bakalım hatta. 11 mi? Çok hızlı sıkıyor. Ama hasarı çok düşük. Alsın. Yani Allah bir yerden alır bir yerden verir arkadaşlar. Onun için demeyin ki ben çirkinim. Belki zekisinizdir. Zeki de değilseniz vardır elbet bir yeteneğiniz. Hayır abi yeteneğim de yok diyorsanız. Allah herkese adil değil arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayat bu. Allah'tan vuramadı. Vursaydı nasıl çıkardı.
Oğlum senin canını alacağım. Nasıl ölmüyor? Kaç tane 30 vurdum ya? 10 tane 30 300 eder abi. 10 tane vurdum ben bu adama. 10 tane 30 vurmadım mı ben buna? Vurdum. Ama Fortnite'a göre 10 tane 30 vurunca 20 vurmuş sayılıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir rezillik olabilir mi? 2'dir kaçıyor elimizde. 2'dir kaçıyor. Duvarı kırıyor lan biri. Dellendi adam, duvarları yumruk atıyor. Kıralım o zaman şurayı. Moket moket atıyor. Bir şeyler oluyor. İnşallah kapışıyorlardır. Boş boş atmıyorlardır. 14 kişi. Yerimiz güzel. Alan bize doğru. Bize doğru gelecekler. Aha biri öldü. 3 kişi. İçeride biri öldü. Hala bir şeyler dönüyor. Adam şurada. Şurada bir yerde. Kapışıyorlar. İşte bu. <laughs> Son iki adamı nasıl aldım gördünüz mü? Ben Gangnam Style'ı çakarım aga. İşte bu. İnşallah telifi değildir Gangnam Style. Onun için duracağım. Durmuyor. Bu galibiyet için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İşte zafer budur. Azmin zaferi. Azmin zaferi. Killere bak. Killere 4 tane çok da yok ama gayet yeterli. Abi susar mısın artık? Neyse, daha fazlası için videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Yorumlara da bir şeyler yazın. Hadi görüşürüz.